Herkese günaydın. 7 Ağustos Perşembe günü yurt içinde saat 14'te BDDK, 14.30'da Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın haftalık bültenleri ile saat 17.30'da hazine nakit dengesi açıklanacak. Güne Çin'den gelen dış ticaret rakamlarıyla başlıyoruz. Çin'de ihracat Temmuz'da beklentileri aşarken ithalat son bir yılın en keskin artışını gerçekleştirdi. Günün devamında İngiltere Merkez Bankası'nın faiz kararı, Almanya'dan dış ticaret ve sanayi üretim verileri izlenecek. ABD Başkanı Trump çip ithalatına %100 oranında gümrük vergisi uygulayacaklarını bildirdi. Trump'ın konuşmasının ardından Apple CEO'su Tim Cook ABD'ye 100 milyar dolarlık yeni bir yatırım planını duyurdu. Şirketin önümüzdeki 4 yıl içerisinde Amerika'da yapacağı toplam yatırımların tutarının 600 milyar dolara ulaşacağını açıkladı. Trump ayrıca Hindistan'a Rusya'dan petrol almaya devam ettiği gerekçesiyle %25 oranında gümrük vergisi uygulayacağını bildirirken benzer şekilde Çin'e de yeni vergiler getireceğini açıkladı. Asya'da çip hisseleri Trump'ın vergi kararının ardından karışık seyrederken bölge borsalarında genel olarak pozitif tablo hakim. ABD piyasaları günü pozitif kapattı. Vadeli endekslerde de alıcılı bir görünüm söz konusu. FED üyelerinden gelen son açıklamalara baktığımızda görüş ayrılıklarının devam ettiğini görüyoruz. Fed'in faizleri indirmesi gerektiğini düşünen üyeler kadar belirsizliğin finansal istikrar üzerindeki etkilerini görmek için bekle gör politikasını devam ettirilmesi gerektiğini düşünen üyeler de mevcut. İçeriye baktığımızda dün günü %0.47 artışla 10.901 puandan tamamlayan BIST100 endeksi için dünkü direnç ve destek seviyeleri önemini koruyor. Yükselişin devam etmesi durumunda 10.920, 11.100 ve 11.250 seviyeleri direnç olarak izlenecek. Aşağıda ise 10.830, 10.640 ve 10.450 seviyeleri destek konumunda, piyasaların güne alıcılı başlamasını bekliyoruz. Petrol fiyatları 5 günlük düşüş serisine ara verdi. Brent petrol 66-60 desteğinden dönerken güne 67-40 dolar civarından başlıyor. Dagi Yatırım Holding'in unvanının Tera Finansal Yatırımlar Holding olarak değiştirilmesi nedeniyle şirketin mevcuttaki DAG-HL olan işlem kodu 1 Eylül'den itibaren TRHOL olarak değiştirilecektir. Şirketimize ve yatırımcılarımıza hayırlı olmasını diliyoruz. Herkese güzel bir gün, bol kazançlar dileriz efendim.